Şimdi bir, balıkçı beş yılda olsa otelde de toplantıya yapar. yedi yıldız otellerde yapar. Hatta hatta balıkçı o otellerde de gider üç gün dört gün kalır. Çoluk çocuğunla tatil yapar. Yani balıkçı beş yıldızlı otelde tatil yapamaz ya da sempozyum yapamaz'a biz katılmıyoruz. Ancak balıkçı şurada haklı olabilir. Ya bizim oraya katılmamızı sağlayacak bir şeyler yapabilir misiniz derlerse doğru. Biz onu tartıştık. Bu çünkü fiyatlar artınca ve biz bunu içimizde konuştuk. Biz bundan böyle yine beş yıldızlı otelde yapacağız. Ama balıkçının oraya girmesine, yani o toplantıya katılmasını kolaylaştırıcı tedbirler alacağız. Bu nedir? Katılımın belki bir miktarını biz ödeyeceğiz. Bir şekilde katılımı sağlayacak, sağlanmasını, yani katılıma gel, toplantıya katılmasını sağlayacak önlemleri alacağız. Biz niye balıkçımızın orada bin kişiyle iki bin kişiyle toplantı yapmayalım? İlginç bir şey daha söyleyeyim. Gerçi onların gücü fazla. Yetiştiriciler bir toplantı yapıyor. Derneği tüm il yirmi sekiz tane ilden müdürünü, elemanlarını çağırıyor ve ağırlıyorlar. Bütün, bütün üreticilerin hemen hemen yüzde yüzü katılıyor. Ama önlerinde onların çok büyük sermaye var. Biz de diyoruz ki biz belki yirmi sekiz ilde çağıramayız ama biz en az onun yarısını çağıralım. Balıkçıların katılımı, katılımlarını biz de fazlalaştıralım. Ama biz onların oraya gelmesini kolaylaştırıcı ücret anlamında tedbirler almamız lazım. Bu bize söylendi. Gerçekten de ben de düşündüm. Çok çok haklı buldum. Bir kesinlikle önlem almamız lazım. Yoksa gelebilen gelsin, gelmeyen gelsin, gelmesin tarzı çok doğru bir tarz değil. Şimdi şöyle, bu balık teşvikle, kuyruğunu keserek yakalamakla balon balığı bitmez. Bir kere bunu şey ama en azından bir mücadele var. Bu yönden de bakanlığımızı kutlamamak elde değil. Gerçekten iyi de para verildi. Kutlanıyor. Hatta önceden Kuyruğunu bütün getiriyorlardı. Şimdi kuyruğunu kesip de getirme yönüne doğru bir çalışma var. Bu da zaten geç, geçince iyi. Ama bu şunu getirmiyor. Balon balığı bitmiyor. Bir aslan balığı, balon balığı başımızın belası. Fakat aslan balığı ekonomik durumu iyi ol, yani ekonomiye kazandırdık ve bütün lokantalarda satılmaya başladı. Hatta biz de Ankara'da lokantada kullanmaya başlayacağız kendi lokantamızda. Aslan balığı avlanıyor. Balon balığı çok çabuk ürüyor ve ürediği yerde de diğer balıkları yaşatmıyor. Bunun için önlem almak lazım. Bana göre daha değişik önlem almak lazım. Bunlar yumurta yaptığı zaman bir araya geliyormuş. Bir gırgırı. O zaman diyeceksiniz ki bir gırgırı. Kardeşim sen gel bakalım, mazotunu veriyoruz, paranı veriyoruz. Sen şunu topluca bunları bir kaldır bakalım yatağından diyebilmemiz lazım. Mesela İskenderun tarafının biz diyorlar bu balon balığını sepetlerle müsaade edilsin, çoğunu yakalarız diye bir öneri var. İskenderun'da biz bunu bakanımıza da götüreceğiz. Ha ne kadar doğru bilmiyoruz ama bilim ne diyor onu da bilmiyoruz. Ben şuna inanıyorum. Her ne kadar balıkçılık çevresinde bilim insanları ne biliyor dense de ben bilime inananlardanım. Çünkü inanın hocaların on sene söylediklerini bugün görüyoruz. Gittikçe stoklarımız eriyor diyor, görüyoruz. Balık boyları küçülüyor diyor, görüyoruz. İklim değişikliklerinde, iklim değişikliklerinden dolayı sıkıntı yaşayacağımız söyleniyor, görüyoruz. Demek ki biliniyor. Nasıl benim karnım ağrıdığı zaman ben doktora gidiyorum, hasta olduğum zaman doktora gidiyorum. E bizim de bu konuda bilim insanlarımız var.
Sizin de bir bilim kurulunuz var.
Var. Zaten bizim on iki tane bilim kurulu var. Zaten bakanın da son söylediği o çok önemli. Diyor ki bilim kurulundan çıkacak kararı ben onaylarım. Biz de diyoruz ki o bilim kurulunda çok güzel çalışmalar yapsın ama biz bu bilim kuruluna ortak balıkçılık yönetiminden çıkan kararları da vermemiz lazım. Yani oradan amatöründen trol gırgır trolluna kadar her balıkçı olacak. Biz orada kavga edeceğiz, gürültü çıkaracağız ama kapıdan kol kola girip çıkacağız. Bu kararları da bilim kuruluna sunup bilim kurullarının onların da incelenmesini isteyeceğiz. Yoksa başka türlü olmaz. Avrupa ne yapmış? Yönet, ortak balıkçılık yönetimi bir karar alıyor. Onaylıyorlar. Bakana da diyorlar ki kardeşim biz bu, bak sayın bakanım biz bu karar aldık. Sen bizim gözlemcimiz, denetleyicimiz ol. Biz bu kararları uygulayalım. Biz de aynısını yapalım. Biz kararları kendimiz alalım. Hep beraber altına imza atalım. Balıkta azalma mı oldu? O zaman bilim kurulu da bakan da desin ki hemşerim kararı sen aldın balıkçım. Yanlış karar almışsın.
Birçok konuda Avrupa'daki uygulamaları emsal gösteriyorsak bunu neden yapmayalım?
Yapmayalım. Yapmamız lazım diye düşünüyorum. Ben yine söylüyorum. Denizlerimiz o kadar hassas ki herkesin istediği gibi cirit attığı yer olmamalı diye düşünüyorum.
Ben düşünmüyorum. Düşünüyorum. İnşallah da düşündüğümüz doğru çıkar. Olmamalı. Evet, küçük balıkçılar esas zaten sıkıntı olduğunda balıkçıdan ziyade, avlanmadan ziyade o ufak balıkların üzerine çöktü, dibe çökünce hepsini öldürdü. E tabi bunlar önce balık popülasyonunda azalma oldu. Balıkçı balığa fazla gidemedi. Yakaladığı balığı satmada zorlandı. Sıkıntı oldu. Fakat o toplantılara benim en çok güzel olmuştur. El birliğiyle toplantı yapılır ve bu toplantılardan çıkan sonuçlara göre biz hareketlerimizi ona göre ayarlarız. Bir de olmaması için mücadele ederiz. Ya bizim müsilaja hiçbir dahilimiz olmamasına rağmen ya hiçbir toplantıya biz çağrılmadık ilk günleri. Hiçbir toplantıya. Ya bir çağırın, bizim bir fikrimizi alın.
Ne çok toplantı yapıldı.
Evet. Evet ama son anda, son anlarda baktılar bir balıkçı eksikliği var toplantılarda, çağırdılar. Geç kalın ama çağırdılar. İşte görüyoruz balıkçı barınaklarına dolan müsilajları balıkçılar temizledi. Kooperatifler temizledi. Biz baştan bari. Her sektör var. Toplantılarda balıkçı yok. Ya etkilenen balıkçı. Müsilajı yap, müsilaj olmasında balıkçının hiçbir etkisi yok.
En büyük faturayı ödeyen balıkçı olduğu halde
Fakat en çok ezilen, en çok mağdur olan balıkçı toplantıda yok. O da bir eksi olarak görüyoruz. İnşallah bundan sonra müsilaj gibi bir bela olmaz. Ama biz belirli kurallara uymasak, yine söylüyorum bilime de inanmasak bu müsilaj bugün olmasa yarın olabilir. Biz olmaması için bize düşen görevi biz yapmak istiyoruz. Mesela şu anda Marmara'da hamsi çok ufak. Şimdi buradan söylüyorum. Hamsiye her an yasak gelebilir. Çünkü boyu ufak. E zaten bunu bazı gırgırcılar da söylüyor. Çok ufak. E zaten Marmara dünyada olmayan bir özelliği var. Bütün etrafı aynı ülke topraklarla çevrilir. Başkasının da oraya gelip balıkçılık yapamayacağına göre o balık orada büyüyecek. Yine bizim balıkçılık balıkçılarımız yakalayacak. E ufacık ufacık yakalayıp üç, üç buçuk liraya yem fabrikasına vereceğine biraz büyüsün, insan gıdasına git.
yem fabrikası.
Sen o zaman üç buçuk liraya değil de elli liraya ver. Şimdi yetiştirici zaten başını almış gidiyor. Biz yetiştiriciye önce şöyle bakıyoruz. Bir, yetiştiriciler yer pot yani balık yetiştiricilik yerleri, potansiyel alanlar belirlenirken biz bakanlıktan bir şey istiyoruz. Oranın yerelin birliğine veya kooperatifine sorulmalı. Neden? Ya balıkçıların kullanmadığı denizlerde alanlar var. Taşlık, dragana, orada balıkçılar oraları kullanamıyor. Ya orada yapılırsa avlak sahalarına zarar vermez.
Biz diyoruz ki yetiştiricilik alanlarının belir, belirlenirken kesinlikle o bölgenin kooperatifine ve birliğine sorulmalı, onların görüşü alınmalı. Çünkü şu anda yetiştiricilik, demin de söyledik, on yılda yüz altmış yedi bin tondan dört yüz yetmiş bir tona geldi. on yılda baktığımızda üç milyondan on sekiz, pardon üç milyardan on sekiz milyara geldi. Devasa gidiyor. Devasa gidiyor. Bunun karşısında biz ne yapıyoruz? Avcılıkta dört yüz yirmi sekiz bin tondan üç yüz yirmi sekiz bin tona düşüyoruz. Biz bunu ne yapmamız lazım? Belki birdenbire bunu düzeltmemiz mümkün değil. Ama biz şu andaki mevcutu kesinlikle korumalıyız. Şu andaki mevcutu korumalıyız. Ona göre önlemler almalıyız. Ona göre balıkçılık yapmalıyız. Ve ondan sonra da stokların iyileşmesi için çaba sarf etmeliyiz ki ben inanıyorum ki kısa sürede olmaz ama orta vadede stoklarda iyileşme gözlenir. Biraz uzun vadede de beklediğimiz stoklara, stoklara ulaşırız diye de düşünüyorum.